Ben başka bir şey söyleyeyim. Televizyonda tasavvufla ilgili diziler çekiliyor.
Evet. Hı hı. Özellikle Ramazan'da.
Evet. Bir baksınlar bakalım. İslam dışında bir tasavvuf var da bizim mi haberimiz yok? Bayağı orada gayet İslam dışı meseleler var. Ve bunlar da işte bizim çok saygı duyduğumuz Allah dostları üzerinden. Ya işte kimdir bu? Efendim Tapduk Emre'dir, Molla Kasım'dır, işte Yunus Emre'dir yahut işte başka başka. Ya bir baksınlar. Yani dizide Tapduk Emre'nin kızı Tapduk Emre'nin yanına gelip babacığım ben konağa ablamın yanına gitmek istiyorum dediğinde Tapduk Emre haşa yani senaryoda tamam kızım yarın Yunus Efendi de konağa gidecek beraber gidersiniz dediğinde sanıyorum samimi Müslümanların aklına şu gelmeyecektir.
Hı hı.
Yunus Efendi ile yani bizim bildiğimiz adıyla Yunus Emre ile Tapduk Emre'nin kızı dağları bayırları yalnız aşıyor. Böyle bir şey mümkün müdür azizim? Ben size sorarım.
Yani mümkün değildir tabii hocam.
Yani bugün sofu değil, alim ulema değil, standart bir Müslüman bile kızını nikah düşen bir mahallenin delikanlısıyla herhangi bir yere gönderir mi?
Göndermez, mümkün değil.
Tapduk Emre gönderir mi? Peki bunun bir manevi tokadı olmayacak mıdır?
Mutlaka olacak hocam.
Olacak. O yüzden diyorum ki bakın sadece bu yapımcıyı, yönetmeni, senaristi bağlamaz. Oyuncuyu da bağlamaz. Bu seyirciyi de bağlar.
Çünkü evet.
Sen seyretmesen çekilmez. Tamam, bu kadar.
13 bölüm sonra sonlanır yani, doğru.
Sen seyretmezsen, hatta seyretmediğin gibi şikayet edersen, Tapduk Emre böyle olamaz, Yunus Emre böyle olamaz dersen, burada bir irade ortaya koyarsan, bir daha öyle bir iş çekilebilir mi?
Hı hı. Mümkün değil.
Çekilemez. Bugün Mustafa Akat, Çağrı filmini olsun, efendim Ömer Muhtar filmini olsun, çekmeden önce o kadar çok sayıda otoriteden
Hı hı. Evet.
destur aldı ki ve öyle çekmeye başladı.